Beraberlik ve gerçekten kaynaşmamız gereken bir dönemden geçiyoruz. Ve bizler de bunu bundan birkaç hafta öncesinde de çok net gördük. Akhisar halkı olarak ellinin üstünde tırı bu millet, bu kardeşlerimiz buradan gönderdi. Allah hepsinden de razı olsun. Kent Konseyi seçimiyle alakalı başkanlık seçimi olacaktır. Bununla alakalı aday olmak isteyen arkadaşlarımız bana bildirirlerse çok mutlu olurum efendim. Buyurun Vedat Bey.
Ee, hoş geldiniz. Ee, dileriz iki bin beş, on beş, on yedi, on dokuz, yirmi iki, yirmi üç, e, Kent Konseyi seçimi sağlıklı, demokratik, e, geçmesini diliyorum. Hemen hazırlık listesine itirazım var. yüz yedi kişilik delege listesinde usule uygun mudur bilmiyorum. Divan Başkanı'na şimdi, e, tutanak tutturacağım. Bir tanesini kendisine vereceğim.
Sayın Divan, bir saniye. Dilek ve temennilerde ne konuşması gerekiyorsa konuşsun. Şu an konuşma veremezsiniz.
Ben adayım, adayım Azür'ün listesine, Azür'ün listesine itiraz ediyorum.
Şu an, şu an konuşma veremezsiniz.
Mustafa Başkanım rica edeceğim bir saniye.
yüz yedi kişiden, yüz yedi kişi delegeden iki kişi iki ayrı yerde ismi var.
Bir saniye.
Birisi Sinem Kabasakal, iki tane imza atmış. Usule uygun mudur bilmiyorum. Yetkililer buna cevap versin. Bir de İhsan Gümüş. İkisinin de sıralamada iki tane ismi var. yüz yedi kişilik delegede yüz beşe mi düşecek? Ben buna itiraz ediyorum, bilginiz olsun.
Bildiriyorsun. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hayırdır, seçimi kaybedince gene mi itiraz edecek?
Şimdi e, bir saniye Mustafa Başkanım. E, haklıyız.
Alın kayıda vaziyetiniz, gene beni şikayet edin.
Şimdi kıymetli abilerim, demin bir saniye, bir saniye, bakın bir saniye.
Akhisar'ın şempanzesi gelmiş aday oluyor.
Şimdi böyle bir teklif vermiş. Bir rahat olalım. Şimdi buradayız, sıkıntı yok. Demin bir şey bahsettim. Birlik beraber az bir. Lütfen bu işi bir an önce bitirelim. Herkesin işi var. Rica ediyorum.
Şunu alayım ben.
Abi adaylığın var mı? Şimdi arkadaşımızın itiraz ettiği konuya vakıfım. E, bu arkadaşlarımız zaten e, tek oy kullanacak. Bunu da bilmeniz açısından söylüyorum. Yani mükerrer oy olarak kullanmayacak. Kıymetli kardeşlerim, şu anda e, iki tane arkadaşımız buraya adaylığını bildirdi. Hayırlısı olsun. Birisi Hasan Ali Men Başkanımız, Akhisar Esnaf Sanatkarlar Odası Başkanımız. Birisi de e, Akhisar Spor Adamları Derneği'nden Vedat Özel kardeşimiz. Hayırlısı olsun. Tabii biz bu seçimin gerçekten tekrarı olsun istemezdik. Bu insanları buraya toplamak bu kadar e, kolay olmuyor. Ama hakkımızda hayırlısı neyse Allah nasip etsin. Şimdi seçime geçeceğiz. Seçimi hemen kısaca özetlemek istiyorum.
Bir saniye. Bir tane daha var. Bir itirazım daha var.
Bir saniye. Neye var abi? Bir duyabilir miyim? Abi bir saniye. Neye olduğunu bir duyabilir miyim?
onuncu maddenin B bendine göre birinci dönem için iki yıl, üç, ikinci dönem için üç yıl, beş yıl süresini doldurmuş kişiler temsilci olamaz. Tespit ettiğim isimler var. Hemen söylüyorum. Nadir Güven, Hasan Ali Men, başkan adayı aday olamaz. Sinem Kabasakal, Hıdır, Hıdır Halis Demir,
Akhisar'ın şempanzesi aday olur, Hasan Ali Men aday olamaz, öyle mi?
Şimdi sen sen
He?
İhsan Gümüş, İhsan Gümüş, Deniz Dedeoğlu, Sabahattin Hayri Yağcı, Mustafa Güral, Pınar Görev, Divan Başkanı, Divan Başkanı Zafer Kara.
itirazını ver Vedat kardeşim. Vedat kardeşim sen itirazını ver. Sen itirazını ver. Biz uygulamamızı yapalım. Kıymetli kardeşim, sana göre sana göre o zaman diğer senin diğer hiç kimse senin sana göre sana göre diğer hiç kimse aday olmaması lazım.
beş yıllık, beş yıllık süreni doldur.
Ben ya. Bu işi bu işi gerçekten bak güzel bir şekilde idare etmeye çalışıyoruz.
Otur lan yerine.
Bir saniye Vedat Bey. Bir saniye. Yani burada bu kadar insan var. Hiç kimse bu olaya bu kadar müdahil olmuyor. Aday mısın abi? Adaysın. Hayırlısıyla çık.
Ben, ben çıkmışım.
Al tamam neyse al oyunu. Burada arkadaşlarımızı da bekletmeyelim kıymetli kardeşim.
İmza attım da ben onu
Sen bunun itirazını, bir saniye, sen bunun itirazını kardeşim gidersin, nereye vereceğim, mahkemeye mi vereceğim, nereye vereceksin? Tamam versen.
Divandan ben imzalayacağım, tutanak almak istiyorum.
Tamam abi.
Verir misiniz?
Lan otur lan yerine! Otur!
Ümit Hanım.
Otur yerine!
Ümit Hanım bir saniye Mustafa Bey. Vedat Bey'in de ismini açtınız mı?
Otur şu yerine!
Adaylık olarak ismi açıldı mı?
Açıldı. İşaret kalemle işaret.
Tamam.
iki yüz tane adamı buraya topladın tekrardan.
Zarf, zarf, zarflarımız hazır mı? Tamam.
Adam yüz kilometre ileriden köyden senin için gelecek lan buraya her zaman.
Seçimimize kıymetli kardeşlerim. Kıymetli kardeşlerim. Vedat imzalasın. Tamam. Tamam. Tamam dedim. Tamam dedim, imzalayacağım. Bir saniye abi. Bir saniye güzel abi.
Zafer Bey, çekim yapamayan çekim yapma yetkisi var mı orada?
Abi e, yapsın. Kim ne istiyorsa yapsın. Bizim abdestimizden şüphemiz yok, namazımızdan şüphemiz olsun abi. Kim ne istiyorsa yapsın. Sıkıntı yok. Şimdi kıymetli kardeşlerim, arkadaşımız aday, Hasan Ali Men Başkanımız aday. İlk oylamada üçte iki çoğunluk aranmakta. Şimdi arkadaşımız burada Ümit Hanım hemen size sunacak. Geçeceğiz, bir zarf verecek. Bir de ikisi var değil mi? Şöyle bir kağıt verecek. Doğru mu Ümit Hanım, dinliyorsunuz. Şöyle bir hemen izah edin.
Ben izah edeyim isterseniz.
Hemen izah edin.
Oy pusulamız budur. Üzerinde Hasan Ali Men ve Vedat Özel yazıyor. İki tane adayın ismi. Kabine geçeceksiniz. Hangi adayı tercih ediyorsunuz? Kalemle işaret yapacaksınız. Tercih ettiğiniz adayı işaretleyin. Daha sonra bunu zarfa koyup sandığa atacaksınız. Bu kadar.
Oyun pusulası getirmiştim ben ama söylemiştiniz.
O tek aday olursa diye.
Şimdi bunun sıralamasını nasıl yapıyoruz? Hemen buradan sırayla mı alalım?
Hiç fark etmez.
Hiç bozmadan insanlar sırayla kalsın ki yoğunluk oluşturmayalım.
Şimdi sandık Şimdi sandık kurulunda görevli olacak olan arkadaşlarımız bunlar. Onlar da gelsin. Asude Hanım, Çağla Hanım.
Sandık kurulunda görevli olan arkadaşlar Ümit Çeneli, Çağla Cin, Asude Ulu. Onları da buraya bir davet edebilir miyim? Buraya imza. Geçin efendim. Teşekkür ederim ilgi alakanız için. Kıymetli kardeşlerim, hiç kimse rahatsız olmadan benim düşüncem buradan böyle başlayarak hemen şu şekilde birinci sıra, ikinci sıra, sırada herkes tek tek kalkıp zarfını alıp imzasını atıp oyunu kullanırsa çok mutlu olurum. Buyurun efendim. Ümit Hanım, hazır mıyız? Hemen başlayalım.
Şöyle tek sıra halinde gelin. Kimlikleriniz varsa kimliklerinizi de hazırlayın. İmza.
Kabinlere geçin. Kabinlerinizde kalem de var değil mi? Tamam, tamam. Kabine geçebilirsiniz. Kabine geçtikten sonra şöyle tamam. Arkadaşlar tek sıra yapsak, sırayı tek bir yerden yapsak.
Yeliz tamam mı?
Başkanlık için oy kullandıktan sonra arkadaşlar lütfen ayrılmayın. Yürütme kurulu için de oy kullanılacak.
Başkanlık seçiminden sonra tekrar aynı yerlerimizi alıp akabinde hemen yürütme kurulu seçimini yapacağız. İstirham ediyorum. Ümit Hanım, alalım onları.
Açalım arkadaşlar bir an önce. Bir an önce açalım.
Zarfları bu tarafa, kutuları bu tarafa. Seçim sonuçlarını açıklıyorum. Oy kullanan delege sayısı yetmiş altı. Bu yetmiş altı kişinin e, altmış bir oy Hasan Ali Men'e, on üç oy Vedat Özel'e, iki tane de geçersiz oyumuz var. E, yönergeye göre seçimi tekrardan yapmamız gerekiyor. E, üçte ikilik çoğunluğu alması gerekiyordu ilk turda başkanın. Alamadığı için başkanlık için ikinci tur seçime geçmemiz gerekiyor.
İkinci turda sayı kaç? elli. Tekrar hazırlayalım hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar. Söyle abi, sen söyle, ben söyleyeyim mi? Söyle abi.
Divandan gelen bir şey
Güzel kardeşim söyle, ben sana söz veririm. Söyle ne olacağını söyle. Kardeşim söyler misin ya?
Ya ben adayım.
Tamam.
Ne adayısın sen ya?
Şimdi biliyorsunuz iki bin beş sıralamaya gerek yok. Her seferinde usulsüzlük, kanunsuzluk, antidemokratik uygulamalarla bu seçimler yapıldı. Benim buraya aday olmamın sebebi yirmi beş Haziran'da itiraz ettik. Herkesin içinde söyledik. Yanlış yapıyorsunuz. Bunu yapmayın, doğru usulüne uygun yapın, yapmadılar. Evet, ben e, hiçbir zaman, hiçbir zaman için,
Sayın Divan, Sayın Divan, Sayın Divan, Sayın
Kardeşim,
hiçbir zaman için
Divan, Sayın Divan.
Vedat, aday,
temsili
Seçim, seçimde, seçimde, Sayın
adaylıktan çekiliyorsan adaylıktan çekiliyorum de, adaylıktan
te,
Divan,
çekilmiyorsan
temsili demokrasi tuzağına giren birisi değildim.
Sayın Divan,
Ezdirme kendini.
Neden
Divan.
abi mikrofonun sesini bir kısabilir miyiz?
delege oldum? Şimdi delege olduğumda, delege olduğumda üç yılda, üç yılda altı defa geldim.
Ya seçim başlamış, seçimden sonra konuşma yapamaz adaylar.
Ezdirme kendini, rezil olma, ezdirme.
Ya yapmayın.
Abi gerçekten çok uzatıyorsun bak. Yani şurada bak şu kadar insan var. Üzülüyorum.
Sözümü kesiyorsun. Sözümü kesiyorsun. Her neyse ben açıktan burada delege olarak burada var oluyorsam üç yılda altı defa, bir de genel kurulda yedi defa gelecektim. Yürütme kuruluna da aday oldum. Eğer görev verirseniz, görev, görev verirseniz
Sus artık, sus! Senin burada aday olman bile vakit kaybı, vakit.
otuz altı defa geleceğim.
Utanman lazım, utanman.
Başkan olsaydım her gün on beş saat bu kent için emek verecektim.
yirmi tane oy alsan çık konuş burada, yirmi tane oy alsan çık konuş.
Şimdi ben e, tabii ki adaylıktan çekiliyorum. Hasan Ali Men'e tebrik ederim ama muhakeme süreci devam edecek çünkü usulüne uygun yapmadı. Şimdi e, yürütme kurulu için seçimlere geçebiliriz.
Herkes Akhisar'da usulsüz, herkes Akhisar'da usulsüz, usulü bilen tek adam sensin.
Ka, ka, kanunu koyanlara sor.
Ya tek adam sensin usulü bilen.
Kanunu sen koydun
Kardeşim
Ya
kanunu.
aldığın oya göre konuş, aldığın oya göre konuş.
bir dur ya, bir dur.
Sen, sen yürütme kurulu üyesiyken
Abi e, çekilse bile oy kullanmaya siz devam edin. Çünkü diyecek bir şey bulamıyorum abi.
yürütme kurulu üyesiyken bu yönerge yapıldı Mustafa Güral. Kendi yaptığı, kendi yaptığı yönergeye uymayan kişidir.
Sandıkta verin dersin arkadaşlar, boş verin sandıkta.
Ben söyleyecek bir şeyim yok benim. Yönergeye uygun değil, demokratik değil, antidemokratik seçim yapılıyor.
Vedat kardeşim, sen şu an buraya aday oldun mu? Oldun. Doğru mu abi? Sana buraya neye aday oldun diyen bir saniye, bir saniye. Niye aday oldun diyen bir tane arkadaşımız çıktı mı? Çıkmadı. Geldi herkes sana oy kullandı mı? Kullandı. Sana da oy çıktı mı? on üçe yakın oy çıktı mı? Çıktı. Hala demokratik değil diyorsun ya, beni üzen o. Daha ne yapsın bu insanlar ya?
Allah aşkına daha ne yapsın sana soruyorum ya.
Değil diyorum, değil diyorum.
Söz istiyor, söz veriyoruz.
Siz, siz usule uygun bir ol, usule uygun olmayan divan başkanısınız.
Ya işi gücü var herkesin kardeşim.
Bak size söylüyorum.
Seni mi dinleyecek herkes ya? Herkesin işi gücü var ya.
Divan başkanı usulüne uygun orada divan başkanlığı yapmıyor.
Sen.
Birinci dönem için, iki,
Kıymetli abilerim, şu ana kadar burada divanda bir şey yaptın mı ya?
onlarca insan burada yönergeye uygun temsilci değil. Açık açık söylüyorum. Bunu mahkemeye taşıyacağım ben.
Bu adam, ulan bu kadar insan seni bekliyorlar. Ben çarşamba...
Genel kurulda, genel kurulda ben herkesi uyardım.
Ulan terbiyesizsin ya.
Hasan Ali beni uyardım.
Ya neyi uyardın sen ya?
Herkesi uyardım. Kanun, hukuk, eğer adalet yoksa böyle seçimler yapılmaz.
Mustafa Başkanım, Mustafa Başkanım hemen şu şeyi bitirelim.
Böyle bir şey olmaz.
Buradaki arkadaşlarımız da rahat etsin.
Bugün trafoya kedi girer, yarın başka bir şey girer.
İstirham ediyorum.
Bu ülkeyi batırdınız. Temsili demokrasinin kurallarına uymuyorsunuz.
Siyaset yapma lan. Yeri mi lan burası? Siyaset yeri mi lan?
Tamam, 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 tamam.
Siyaset yeri mi lan burası?
Vedat Bey, lütfen.
O zaman genel kurulda delege olmayacaksınız.
Ayıptır. Ya niye olmayacak? Bir saat, saatlerce seni mi bekleyeceğiz burada yani? Senin sözlerine mi söyleyeceğiz? Ayıptır ya.
Ahmet Şen, Hasan Zafer. Tamam. Tamam. Şimdi sen topla, şey Asude ile karşılaştıracağız. Boş arıyorum ben de yok. Bulamıyorum. Yok, onlar geçersiz. Onlar sizin adınız yok orada. Daha önceden ben sizin adına verdim. Şuna sizin adınızı da ekleyebiliriz o zaman. Tamam. Ben görmedim sizin dilekçe verdiğinizi de o esnada yazdırdım.
Önemli değil, önemli değil. Şuna da bir tane yaz da bana da gelsin.
kırk beş,
Sinem Kabasakal,
elli bir,
Cengiz Özdemir,
elli,
Hatem Menteş,
kırk altı,
Akın Kara,
kırk dokuz,
Fuat Kabayel,
otuz iki,
Aydoğan Aras,
yirmi dokuz, otuz bir,
Ahmet Şen, Hasan Zafer, Bülent Topal, Ersen Tepeci, Mustafa Güral,
otuz, yirmi altı, yirmi sekiz, yirmi altı,
Arif Babacan, Vedat Özel, on iki.
on iki, on iki. Evet.
Şimdi en yukarıdan sıralama yapacağız. Benim gözlerim yanlış görebilir.
İhsan Gümüş ve Erol Kaya.
İhsan Gümüş.
Sonra elli bir geliyor Sinem Kabasakal.
Hı hı. Erol Kaya. Sinem.
Sonra Cengiz Özdemir geliyor sanırım.
Belli, evet.
Değil mi?
Hı hı.
Sonra Akın Kara kırk dokuz. Sonra sanırım kırk altı.
Hı hı. kırk altı Hatem Menteş.
Zaten Menteş.
Şu an.
Evet. O zaman Nadir Güven.
Nadir Güven.
Nadir Güven.
Beşten küçük.
otuz var herhalde. Evet.
otuz iki var.
Evet. otuz iki sonra Ahmet Şen.
Ee, Fuat Kabayel.
Fuat Kabayel.
Evet.
Sonra Ahmet Şen.
Ahmet Şen otuz bir.
Hasan Zafer. yirmi dokuz var sonra.
Hasan Zafer otuz.
Hı hı. Aydoğan Aras.
yirmi dokuz Aydoğan Aras.
Aydoğan Aras. Ersen Tepeci yirmi sekiz.
Ersen Tepe.
Bülent Topal. Mustafa Güral yirmi altı.
Bülent Topal. Mustafa Güral yirmi altı.
Mustafa Güral.
Tamam.
Sonra zaten Arif Babacan ve Özel.
Bu ikisi sıralamaya giremiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi bunların yanlarına bir de aldığı oyları yazayım ben. İhsan Gümüş
elli üç.
elli üç, Erol Kayan elli üç, Sinem Kabasakal elli bir, Cengiz Özdemir elli, Akın Kara kırk dokuz, Hatem Menteş kırk altı, Nadir Güven kırk beş, Fuat Kabayel otuz
elli üç. elli bir. elli. kırk dokuz. kırk altı. Nadir Güven kırk beş.
otuz iki.
iki, Ahmet Şen
Otuz iki.
otuz bir.
otuz bir, Hasan Zafer otuz, Aydoğan Aras yirmi dokuz, Ersen Tepeci
otuz. yirmi dokuz.
yirmi sekiz.
yirmi sekiz.
yirmi sekiz, Bülent Topal
Mustafa Güral ikisi yirmi altı.
yirmi altı.
bir dakika, yirmi altı, yirmi altı.
Evet. Tamam.
Tamamdır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şunlar asıl. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bunlar da yedek.
Çevirelim.
Tamam. Evet, sonuçları açıklıyorum. Mikrofona gerek yok herhalde, duyuyorsunuz. Ee, en yüksek oydan aşağıya doğru sıralıyorum. İhsan Gümüş elli üç, Erol Kayan elli üç, Sinem Kabasakal elli bir, Cengiz Özdemir elli, Akın Kara kırk dokuz, Hatem Menteş kırk altı, Nadir Güven kırk beş. Bunlar yürütme kurulu ilk asıl yedi yedek kişi, şey, e, ilk yedi asıl kişi, e, üyeler. Fuat Kabayel otuz iki, Ahmet Şen otuz bir, Hasan Zafer otuz, Aydoğan Aras yirmi dokuz, Ersen Tepeci yirmi sekiz, Bülent Topal yirmi altı, Mustafa Güral yirmi altı. Bunlar da ikinci yedi, yani yedek kişiler. Ee, Arif Babacan ve Vedat Özel on ikişer oy alarak sıralamaya girememiştir. Sonuç bu şekildedir. Hayırlı olsun. Fotoğrafını çekseniz. Bak şöyle.
Şunu aldım zaten de.
Cengiz Özdemir.
Cengiz Özdemir.